Merhabalar arkadaşlar, She-Hulk'ın beşinci bölümünü inceleyeceğiz bu videoda. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. İlk bölümde mahkeme salonuna görkemli bir şekilde böyle duvarları yıkarak giren Titana bu bölümde artık tam anlamıyla kendini gösteriyor. Çünkü Jennifer'a bir marka telif davası açıyor. Bu She-Hulk ismini ürünlerinde kullandığı için. Ve Jennifer artık bu bölümde ne bir avukat ne de bir şahit. Çünkü daha önce şahit olarak da bulunmuştu mahkemede. Bu kez ama Jennifer bir davalı konumunda. Titana She-Hulk ismini gereğinden fazla kullanıyor. Hem ürünlerinde kullanıyor hem reklam ve pazarlamalarında kullanıyor. Yani gerçekten de bu She-Hulk isminin bilinirliğini gerçekten çok fazla kullanıyor ve bundan yani inanılmaz da bu arada maddi anlamda da çıkar sağlıyor. Tabii ki de bunun yanlışlığını, bunun olmaması gerektiğini, bunu yapmaması gerektiğini konuşmak için de Nikki ve Jennifer Titana'nın yanına gitse Titana onları çok soğuk bir şekilde, aslında yapay bir şekilde onları tersliyor. Bir yerde de aslında bozulduğunu ve aslında çok da bu işlerin iyiye gitmediğini de bir yerde anlıyor da. Ofise geldiğinde Nikki Jennifer'a bunu çok fazla önemsememesini, zaten bu isimden hoşlanmadığını söylüyor. Gerçekten de öyle. Jennifer evet bu isimden hoşlanmıyor ve bunu hatta haberlerde bile söylemişti ama yine de insanlar Jennifer'ı bu şekilde tanımlamışlardı. Yani Jennifer istese de istemese de insanlar tarafından, halk tarafından She-Hulk olarak tanımlanmıştı artık. Yani yapacak bir şey yoktu. Bu yüzden de insanüstü hukuk bürosundaki avukat arkadaşlarından birine bir ricada bulunuyor. Yani bu davayı üstlenmesi için. Ancak avukat da diyor ki tamam diyor, yani ben bu davayı üstlenirim ama sakın hani benim işime karışma. Sen davalısın. Yani o hukuk kimliğini, o avukat kimliğini bir kenara bırakacaksın. Tamamen kendini bana bırakacaksın diyor. Çünkü aslında bir yerde başına geleceklerini de biliyor kadın. Çünkü sonuçta meslektaşı olduğu için bildiklerini paylaşacağını öngörebiliyor. Bu yüzden de en baştan bu uyarıyı yapıyor. Yani benim işime karışma. Ben bu eğer davayı yürüteceksem, seni savunacaksam her şeyi kendim yapmalıyım diye bir kere önceden böyle bir uyarıda bulunuyor. Nikki ve Puck ise sahte Avengers kıyafetleri giyerek Avengers kıyafetlerini yapmakta uzmanlaşmış bir tasarımcının yanına gidiyorlar. Çünkü Jennifer'a hem She-Hulk formundayken hem de Jennifer formundayken, yani her iki durumdayken de böyle uyabilecek, ona gerçekten de iyi bir şekilde sarabilecek bir kıyafet yapmak istiyorlar ki zaten avukat da aslında bunu öneriyor. Bu yüzden de bu tasarımcıya da ulaşmak çok zor olduğu için yani ellerinden gelen her şeyi yaptıklarını söyleyebilirim ve bir şekilde de adamın yanına gidiyorlar. Bu isteklerini yerine getiriyorlar. Ancak Jennifer tabii ki de kıyafetler hemen olmadığı için eski kıyafetleriyle davaya katılıyor. Ve ilk davada yani her şey çok istedikleri gibi gitmediği için bir sonraki davada çözüm yolu olarak daha önceki bölümde bu flört sitesinde kaydolmuştu Jennifer ve orada böyle date'e çıktığı erkeklerin hepsini topluyor ve sonuçta hani o erkeklerle She-Hulk formunda buluşmuştu ve halktan da birçok kişi onu She-Hulk olarak bildiği için O erkekler de halkın bir kısmını oluşturduğu için hani bunun işe yarayabileceğini düşünüyorlar. Nitekim de yarıyor zaten bu arada. Bu yüzden de dava onlar için gerçekten de güzel bir şekilde geçiyor. Yani açık söyleyeyim, bu bölüm bana kalırsa dördüncü bölümden çok daha düşük atmosfer, düşük düzeyde geçen bir bölümdü. Yani ben dördüncü bölümde çok beğendiğimi, çok eğlendiğimi söylemiştim ama bu bölümde hani bir dava vardı ve o davanın peşinden koşturmalarını izledik. O yüzden de yani pek böyle inanılmaz bir şeyler alamadım ben ama yine de izlemek keyifliydi. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Peki bölümle ilgili düşünceleriniz neler? Hepsini aşağı yorum olarak bırakmayı, ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.